Vallahi Şükriye teyze bizi iyi bir zopaladı ama hakkını da helal etti çok şükür.
Senin yüzünden biz de gümbürtüye gittik.
Ya gittin ama sana da hakkını helal etti. Kafalar şişti ve lakin içimiz bir boşaldı değil mi? Ya vallahi bir rahatladık yani. Vallahi konuşlarım yerine oturdu biliyor musun? <laughs> Ya o papağan nasıl kin tutmuş bize ya? Vay arkadaş sanki insan kimin be? Yavaş oğlum yavaş.
Geç abi buyur.
Yavaş.
Buyur lütfen.
Sen git tamam. Geç lütfen.
Yavaş.
Ne bu telaş? Ne oldu?
Asıl size ne oldu Osman amcacığım? Baba ne oldu öyle?
İyi oğlum bir şey yok.
He usta biz son hakkımızı kullanmaya geldik ya.
Buldunuz mu? Dünyada en acı, en tatlı şey neymiş?
Ya vallahi ben yoruldum usta, pes ettim. Ben kendime bir tane pide ısmarladım. Ne acı ne tatlı ama kıymalı.
Sen ne yaptın bakalım çırak?
Ben buldum ustam. Dünyanın en tatlı ve en acı şeyi dildir. Yani en tatlı şey de en acı şey de dilden çıkar Osman amcacığım.
Doğru.
İşte gördün mü? Horanta farkı. Aferin oğlum. Aferin. Doğru.
Doğru, doğru olmasına da.